Merhaba değerli takipçilerim. Bu videomuzda sizlere mutlu ve sağlıklı bir hayatın yolu nasıl ve ne şekilde, nereden geçiyor bunları anlatacağız. Mutlu ve sağlıklı bir hayatın yolu iyi bir cinsel yaşamdan geçiyor. İşte sorunsuz bir ilişki için uygulayabileceğiniz formüller. İlk gece. İlk cinsel birliktelik öncesinde bir uzmandan gerekli bilgileri almanın ve psikolojik anlamda hazır olarak ve doğru beklentilerle ilişkiye girmenin önemini unutmayın. Eşinizle görücü usulü evlendiyseniz hemen cinselliği hedeflemek yerine birbirinizi tanımaya öncelik verin. Kulaktan dolma bilgilerle hareket etmeyin ve mutlaka bir uzmana danışın. Yatak odası özeldir. Yatak odanız eşinizle sizin özel mekanınız olmalıdır. Bu nedenle çocuklarla uyumaktan vazgeçin. Yatak odanıza ev hayvanları sokmayın. Telefonları, bilgisayarları ve televizyonu uzak tutun. Yatak odanızı keyifli bir hale getirin. Gerginlik ve endişe halinin erken boşalma, isteksizlik gibi pek çok cinsel soruna zemin hazırladığını unutmayın. Huzura odaklanın. Kaliteli bir cinsel yaşam için bedeninize gösterdiğiniz özeni ruhunuza da göstermeniz gerekiyor. İş, dinlenme ve eğlence arasında bir denge kurun. Çocuklara ve iş yaşamına özen gösterirken eşinizi unutmayın. İlişkiniz için özel anlar, sürprizler ve geceler planlayın. Arayı çok açmayın. Cinselliği periyodik aralıklarda yaşamanın önemini unutmayın. Son araştırmalar özellikle uzun aralıklarla cinsel yaşamın testosteronu düşürdüğünü gösteriyor. Yani giderek daha az cinsel istek duymaya başlıyorsunuz. Bu nedenle çiftlerin birbirlerine olan duygularını kaybetmeyecekleri sıklıkta cinselliği yaşamaları çok önemli.
Cinsellik rutininiz olsun. Kaliteli bir cinsel yaşam için öncelikle sevgi, saygı ve anlayışa dayalı kaliteli bir beraberlik gerekir. Partnerinize duygu ve düşüncelerinizi açıkça ifade etmeye çalışın. Cinsellik esnasında sevdiğiniz veya tercih ettiğiniz davranışları partnerinize doğru şekilde aktarın. Eşinizin de ihtiyaç ve tercihlerini öğrenin. Bir cinsel rutin geliştirmeye çalışın. Birbirinize eleştiri yerine nezaket gösterin. Cinsel yaşamınızda bir sorun olduğunda partnerinizle paylaşın. Cinsel sorunların çiftleri birbirinden uzaklaştırdığı biliniyor. Sebep ne olursa olsun onunla konuşun, paylaşın, öfkeli eleştiriler ve suçlamalar yerine birbirinize nezaketle yaklaşın. İlişkinizi düzeltmek için partnerinizi motive edin. Gerektiğinde profesyonel yardım almayı deneyin. İlişkinizi akışına bırakın. Cinselliği her zaman mekan ve koşulların uygun olduğu anda yaşayamazsınız. Çok yorgun olsanız da, kendinizi bakımsız hissetseniz de bazen kendiliğinden gelişen karşılıklı isteklerin keyfini çıkarın. Takıntı yapmayın. Yılların vücudunuza getirdiği değişimler özgüveninizi zedeleyip sizi cinsellikten soğutabilir. Ancak zihinsel ve ruhsal çekimin en az fiziksel çekim kadar önemli olduğunu unutmayın. Dış görünüşünüze tabii ki özen gösterin ama aşırı takıntılardan kaçının. Hekime danışın. Bazı tansiyon ve depresyon ilaçları, uyku hali yaratan sakinleştiriciler ve bazı hormon ilaçları cinselliğinizi olumsuz yönde etkileyebilir. Böyle durumlarda danıştığınız doktorunuz ilaç değişikliği yapabilir. Sayı önemli değil. İyi bir performans sadece süre, sıklık ve sayı ile belirlenmez. Önemli olan partnerinizle mutluluk ve tatmin yaratan bir cinsellik yaşamanızdır. Bu nedenle kendinize fiziksel ve psikolojik olarak yıpratıcı hedefler koymayın. Yolunda giden ilişkinizi bozmayın. Endişelerinizi anlatın. Sorununuz psikolojikse ilaçlar işe yaramayabilir. Hormon eksikliği gibi başka faktörlerde de ilaçların etkisi düşer. O zaman da bu ilaçları kullanan kişide hiçbir zaman iyileşemeyeceğim korkusu olur ve performans endişesi daha da artar. Bunun yanında pek çok hasta doktoru önerse bile bu ilaçların tehlikeli olduğunu düşünüyor. Oysa hekime sağlık sorunları, alınan tedaviler ve şikayet tam olarak anlatılır ve hekim bu ilaçları reçete ederse bu ilaçların kullanılmasında sakınca yoktur.
Eğlenceye açık olun. Zevk aldığınız şeyleri partnerinizle paylaşmak cinsel hayatınızı renklendirir. İlişkinin samimi ve açık olarak konuşulması mutlu bir cinsel yaşam için bir gerekliliktir. Çiftler hoşlandıkları şeyleri birbirlerine söylerken utangaç olmamalı. Beslenmenize özen gösterin. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları cinsel sorunlara yol açan yüksek tansiyon, şeker hastalığı, kalp hastalıkları ve damar sertliğinden sizi korur. Hormonlarınızı da düzenleyerek cinsel performansınızı artırır. Son dönemlerde yayınlanan ve yaklaşık 9000 kişiyi inceleyen yeni bir çalışmaya göre yeni evlilerde yürüyüş gibi aerobik egzersizlerinin miktarında ciddi bir düşüş tespit edildi. Her gün 30-35 dakika hafif, orta tempolu yürüyüşler yapın. Utangaçlığınızı yenin, aşka konsantre olun. Partnerinizle konuşabilirsiniz. Eşinizle kafanızdaki ideal seksi konuşabilir, birlikte cinsel fantaziler geliştirebilirsiniz. Ön sevişmeyi uzun tutarsak yatakta birlikte daha fazla vakit geçirebiliriz. Böylece seni daha çok hissedebilirim diyebilirsiniz. Kızgınken olmaz. Yemek yedikten sonra sevişmeyin. Sevişmeden önce soğuk içkilerden, dondurmadan ya da buzdan kaçının. Hazımsızlık ve soğuk yiyecekler cinsel enerjiyi azaltıyor. Yorgun, aç ve kızgınken de cinsel ilişkiden kaçının. Sevişmeden önce çok çalışmayın. Kaslar gevşediği zaman enerji toplamak zorlaşır. Çekingenliğe son verin. Utanmak çok insani bir duygudur. Ama yatakta utanmak, mutlu bir seks hayatının önündeki en büyük engellerden biridir. Utanç duygusundan kurtulmak için cinsel öykü yazma tekniği, ayıp sözler tekniği kullanılabilir. Çekingen çiftler bu tekniklerle başarılı olmaktadır. Dikkatinizi verin. Cinsel ilişki sırasında dikkatinizin tamamının partnerinize yönlendirmek çok önemlidir. Sevişirken aklımızın başka bir yerde olması, zihin içinde, beden içinde uygun olmayan bir durum. Cinselliğe konsantre olamamak haz almamızı engeller. Oyunlar oynayın. Ön sevişmeye yeteri kadar zaman ayıran çiftler sağlıklı ve mutlu bir cinsellik yaşar. Cinsel fantazileri paylaşma veya partnerlerin birbirlerini yeniden tavlamaları için barda randevulaşma gibi oyunlar ilişkiyi canlı tutmakta büyük rol oynar.
Motive edin. Farklı mekanlarda sevişmek, erotik masaj yapmak, mum ışığında bir şeyler içip dans etmek, küçük hediyeler alıp partneri şımartmak da sağlıklı seks hayatının önemli ayrıntılarındandır. Partnerinizi onu sevdiğinizi gösterecek aşk oyunları ile motive edin. Cinsel hayatınızda cesur olun. Hayal bile edemeyeceğiniz kadar usta bir oyuncu olmaya çalışın ve zengin bir cinsel aşk oyunları repertuarı oluşturun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.